Acaba örümceğin haberi var mı? Ona sürpriz yapacağım ben. Örümcek! Örümcek de örümcek, örümceği bulmaya gidiyorum ben. Örümcek beni bekliyordu. Galiba geciktim. Bana kızmasa iyidir. Haydi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, ben Şimşek Mekkuin örümceği almaya gidiyorum. Çok üzgünüm ama örümcek için bugün çok geciktim. Örümceğe söz vermiştim. İnşallah örümcek kızmaz. Örümcek, örümcek, örümcek kızma bana. Örümcek kızma bana. Örümcek kızma bana. En iyisi ben şarkı okumayayım. Çünkü şarkı okuduğum zaman çok kötü ses tonum var. Şaka şaka. <laughs> Evet arkadaşlar, vardık. Birazdan örümcek burada olur. Ben hemen buraya park edeyim. Bakalım örümcek nerede? Onu bir arayayım. Örümcek neredesin?
Allah Allah. Ben de bekliyorum. Evet, gelmişsiniz. Oley. Nasılsın Süper Şimşek Mekkuin? Ne zamanında yetişmedin?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Ben de seni bekledim. Bak Şimşek Mekkuin de gelmiş. Bugün inanılmaz eğlenceli dakikalar yaşayacağız. Ama Şimşek Mekkuin, senin lastiklerin iyi değil. Bugün seni kullanmayacağım. Kusura bakma.
Sorun yok örümcek.
Evet arkadaşlar, size sürprizim vardı, söylemedim. Ben Örümcek Adam. Bugün üç tane şimşeğim var burada. Bir Süper Şimşek Mekkuin, bir Şimşek Mekkuin, öteki ise ikincisi olan ve üçüncüsü olan ise Canavar Şimşek Mekkuin. Canavar Şimşek McQueen'i kullanmak istiyorum. Çünkü hem kar yağdı hem de lastikleri iyi. Diğer Şimşek McQueen'lerle zaten görüşmüştüm. Görüşürüz diyorum onlarla. Vedalaşıyorum. Evet, vardık. Şimdi Canavar Şimşek McQueen'i bugün test edeceğim. Canavar Şimşek McQueen'in lastikleri çok iyi. Karda iyi dayanıyor. Bakalım ne olacak. İlk önce Canavar Şimşek McQueen'le görüşelim. Canavar Şimşek Mekkuin, nasılsın?
Teşekkür ederim örümcek. Buradan bir ince atlayayım, sana göstereyim nasılmışım, iyiymişim. Nasıl indim ama. Çok güzel indim. Evet. Evet ben iyiyim örümcek, ne olsun ya işte. Bugün karda denemeler yapacağız. Arkadaşları eğlendirmemiz lazım. Ama artı serüvenlerimizi de anlatalım ya örümcek ya. Olmadı ki bak. Evet burayı da ineyim. Aman örümcek, aman kapıları kapatıyorum hemen, sana soğuk olmasın.
Teşekkür ederim Mekkuin. Evet, canavar Mekkuin. Sen canavarsın, unutma. Evet. Müthiş bir saattir burada atlıyorum, oraya buraya zıplıyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Söyle bakalım. Evet, varmış durumdayız. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Evet arkadaşlar, bugün ben Örümcek Adam yılan, yılan, yılan gördünüz mü arkadaşlar? Yılanı gördünüz mü? Örümcek Adam olarak size bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz bu yılan rampasında biz atlayacağız. Hazır mısın canavar Mekkuin? Evet ve sonra diğer arabaları deneyeceğiz. Ondan sonra da buradan başka yerlere gideceğiz. Onlar da sürpriz olsun. Söylemek istemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, Canavar Şimşek Mekkuin. Biraz da sen konuş. Arkadaşlarla selamlaş ilk önce.
Evet arkadaşlar, ben Canavar Şimşek Mekkuin. Hazırım, hızlanıyorum. Çünkü niye hızlanıyorum? Burası çok dik. Aman tanrım. Örümcek, ben burası için çok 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 korkuyorum. Sence çıkabilecek miyiz? Aman tanrım, çıkamadık. Aşağıya doğru düşüyoruz. Aman tanrım. Patladık. Patladık. Simsiyah oldum. Küle döndüm. Yandım, bittim ben. Örümcek atla, sen de yanacaksın.
Oo, Canavar Şimşek Mekkuin, hiç üzülme. Seni tamire göndereceğim. İlk önce ben Süper Şimşek McQueen'i çağırayım en iyisi. Evet, Süper Şimşek Mekkuin. Haydi gidelim. İlk önce Süper Şimşek Mekkuin. Canavar Şimşek Mekkuin arkada yanıyor ama senin sonun inşallah öyle olmaz. Seni de tamire göndermeyiz.
Sorun değil Örümcek Adam. Hadi gazla gidelim. Ben atlayacağım. Evet arkadaşlar. Örümcek Adam'la hızımız son sürat devam ediyor. Bakalım ne olacak.
Haydi gazla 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 örümcek gazla. Evet arkadaşlar, başarıyoruz. Süper Şimşek Mekkuin, Süper Şimşek Mekkuin başarıyor mu? Hayır, o da başaramıyor arkadaşlar ve Canavar Şimşek McQueen'in yaşadığı hazin sonu da yaşıyor.
Örümcek, istersen çık arabadan. Çünkü beni tamire götürecekler. Senin de yanmanı istemem.
Tamam Süper Şimşek Mekkuin, sorun yok. Ben zaten buradan çıkıp gidip direkt diğer arabayı test edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Süper Şimşek Mekkuin de hiç bu yılan rampasından atlayamadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Amerikan marka süper arabayı deniyoruz. Spor arabayı. Evet, ben örümcek gaza yüklendim. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Aman tanrım, aman tanrım, başarıyoruz. Başarıyoruz, başarıyoruz. Nasıl başarıyoruz? Çünkü lastikler güzel, araba güzel. Evet arkadaşlar, yeniden deniyoruz. Bir daha denememiz lazım. Evet, tam gaz gidiyoruz. Tam gaz hızlanıyoruz. Ateş. Evet arkadaşlar, başarıyoruz. Bu ikinci denememiz. İnanılmaz bir şekilde başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Üçüncü denemeyi yapabilecek miyiz? Bakın, aman tanrım, yapamıyoruz. Çok hızlı olduğu için dışarı fırladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü arabada denemeyi başardık. Şimdi ise gördüğünüz bu spor arabayı deneyeceğim. Zentoro'yu. Zentoro çok güzel bir araba. Öteki bölümlerimizde de görmüştünüz zaten.
Çok güzel bir araba. Ama pek emin değilim. Zentorno bu işin üstesine gelebilecek mi? Örümcek, hazırım. Gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Zentorno hızlanıyor. Ateşler çıkarıyor. Aman tanrım. Zentorno evet başarıyor. Zentorno çok hızlı. Zentorno öfkeli. Zentorno hızlı ve öfkeli. Galiba bu film oldu. <laughs> Hızlı ve öfkeli Zentorno. Başardın. Başardın. Evet ama başardın ama. Hurdaya döndün. Camlar, farlar hepsi kırık. Ay bir kere daha da deneyelim. Evet hızlanıyoruz arkadaşlar. Hızlanıyoruz. Çok iyi dönüyoruz. Evet. Çok iyi gidiyor. Çok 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 iyi. Evet. Geçtik arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi drift yapıyoruz. Drift drift drift. Arkadaşlar inanılmaz driftler yapıyoruz. Aman tanrım. Dengeyi kaybettim. Ben örümcek adam böyle şeyler yapmam genelde. Hep dengede dururum nasıl olduysa. Zentorno ile bir kez daha kuş ne işin var burada? Kaç git. Zentorno bir kez daha deneme yapıyoruz. Evet arkadaşlar çok hızlıyız. Aman tanrım. Evet arkadaşlar başardık. Zentorno tam gaz devam ediyor. Drift yapıyor. Aman tanrım Zentorno çok hızlı. Evet. Bakalım bu kaçıncı denememizde başarılı olacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hızlanıyoruz. Evet. Yılan rampasını çok iyi bir şekilde dördüncü kez atlıyoruz. Aman tanrım arkadaşlar. Dengeyi kaybettim. Darmadağın oldum. Örümcek fırlasın dışarı, hemen çıkmam lazım arkadaşlar. Buradan çıkmam lazım. Evet. Evet arkadaşlar arabadan çıktım. Gördüğünüz gibi Zentoro'yu denedik. Dört kere başarılı bir şekilde atladık. Arkadaşlar burası çok kolay bir rampa değil. Yılan rampası diyorlar. Gördüğünüz gibi iki muhteşem böyle yuvarlak rampadan geçiverdik. Evet. Şimdi birazdan Canavar Şimşek McQueen'i görmeye gideceğim. Ama Canavar Şimşek Mekkuin gelemiyor. Çünkü niye? Onu hastaneye kaldırdılar. Ben de Süper Şimşek McQueen'i seçtim. O da hastaneye kaldırıldı ve en sonunda karar verdim. Ben sadece McQueen'le yola devam edeceğim. McQueen nasılsın? İyi misin McQueen? Aman tanrım. Evet McQueen çok sert. Gördüğünüz gibi iyi. Evet arkadaşlar.
Örümcek. Bak Süper Şimşek McQueen'i hastaneye gönderdim, bir şey demedim. Canavar Şimşek Mekkuin gönderdin, ona da bir şey demedim. Eğer beni de iyi kullanmazsan bak bozuşuruz ha, ona göre örümcek. En iyisi biz bu rampadan çıkalım. Çıktık evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rampadan kurtardım örümceği. Evet. Rampadan kurtardım.
Evet, rampadan kurtarırken de sakatlandım. Ön lastiğim sağ taraf çalışmıyor. Örümcek, teşekkür ederim.
Ya bir şey değil ya. Evet arkadaşlar, yeni maceramıza koşuyoruz buradan da. Evet. Şimdi Süper Şimşek McQueen'i aldım. Hastaneden çıktı Süper Şimşek Mekkuin. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Süper Şimşek Mekkuin ile yılan dansı yaptıktan sonra gitmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bu yılan rampası da çok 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 zormuş ya. İki aracı mahvettim yılan rampasında deneme yaparken. Ama bu kadar da olmaz ki arkadaş yani. Canavar Şimşek Mekkuin de Süper Şimşek McQueen'i kaybettim ya. Neyse ki hastaneden çıktılar. Evet, Süper Şimşek McQueen'i aldım. Hastaneden geri gönderdiler. Yoluma devam ediyorum. Aman tanrım, polis bana çarpıyor. Hırsızlar. Süper Şimşek Mekkuin orada mısın?
Buradayım örümcek. Haydi gidelim örümcek. İstersen ben yakalayayım, sen de onları indir hemen. Tamam. O zaman ben hızlı bir şekilde Mekkuin olarak hızlanıyorum. Arabanın arkasına gidiyorum. Polis abiler, yardım mı lazım size? Hemen önünü keseyim bunların. Cart önünü kestim. Ulan kaçmayın. Polis abiye siz nasıl ateş açarsınız ya? Nasıl ateş açarsınız? Çek çek kenara, çek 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 çek. Aa, dinlemiyorlar ki. Ee, tamam. Hemen dur bakayım burada. Örümcek sıra sende.
Tamam Şimşek, sorun yok. Hemen indim aşağıya, bunlara hesabını vereyim ben. Ne ateş ediyorsun polise lan? Aptal herif, polise de ateş edilir mi? Aptal herif, aptal herif, aptal herif. Polise ateş edilir mi? Akıllı olun bak, böyle ayağımın altına almayayım. Tamam polis abiler, her şey yolunda. Sakin olun, ateş etmeyin. Evet, bana mı ateş ediyor yoksa yanlış mı anlıyorum Şimşek? Evet, bana ateş ediyor. Ulan ben size yardım ettim lan. Yardım ettim lan size. Ben size yardım ettim lan. Yardım ettim neyse. Bak hala ateş ediyor. Ben bir süper kahramanım. Ben size yardım ettim. Nasıl bana ateş edersiniz? Neyse gidelim haydi. Haydi Şimşek gidelim.
Örümcek. Ha, hazır mısın? Gelecek maceralarda görüşmek üzere. Aman tanrım, önümüzü kestiler. Nasıl oldu? Gelecek maceralarda görüşürüz arkadaşlar. Ben Şimşek Mekkuin.
Ben Örümcek Adam. Sizin hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizi takip etmeyi hiçbir zaman kaçırmayın. Yeni videolar yolda. Lütfen takip edin bizi. Gelecek macerada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sol taraf, sol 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 sol.